Arkadaşlar merhaba. Bugün on Aralık Çarşamba. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün borsamızda bir düşüş vardı arkadaşlar. BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta kırk düştü ve on bir bin yüz doksan üç nokta seksen sekiz puandan kapattık. BIST yüzdeki işlem hacmi bugün yüz otuz üç nokta yedi milyar T L oldu. Sanayi endeksi de bugün yüzde sıfır nokta yirmi altı düştü. Banka endeksi de yüzde bir nokta otuz sekiz düştü arkadaşlar. Bugün sanayi üretim rakamları da açıklandı. Buradaki rakamları da sizlerle paylaşacağım. Şimdi bugün açıklanan verilere göre sanayi üretim endeksi Ekim ayında yüzde sıfır nokta sekiz azaldı arkadaşlar. Yıllık bazda ise yüzde iki nokta üç arttı ama beklenti yüzde üç nokta iki idi. Yani piyasa beklentisinin altında bir rakamlar geldi. Sanayi üretim endeksi son iki ayda birikimli olarak da yüzde iki nokta dokuz daralırken daralma son dört ayda yüzde dört, sene başından bu yana da yüzde dört nokta altıya ulaştı. Şimdi şirket haberlerini şöyle sırayla bir sizlerle paylaşayım. Bera Holding'in bir özel durum açıklaması bugün paylaşıldı. Açıklama şöyle. Grup şirketlerimizden M P G Makina Prodüksiyon Grubu Makine İmalat Sanayi ve Ticaret A Ş teslimatları iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarında tamamlanmak üzere savunma sanayi alanda faaliyet gösteren bir şirketten altı milyon yedi yüz kırk iki bin dolar tutarında sipariş almıştır. Yine bugün Birikim Varlık Yönetimi'nin kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Tescil olmuş arkadaşlar. Tescil tarihi dün, yani dokuz Aralık iki bin yirmi beş. Şirketin mevcut kayıtlı sermaye tavanı iki yüz milyondan beş milyara çıkmış arkadaşlar. Yine Onkosem'in yeni iş ilişkisi haberi bugün paylaşıldı. Burada özet bilgi şirketimiz ve Bursa Şehir Hastanesi ile yapılan sözleşme hakkında. Açıklamada şöyle: şirketimiz yirmi iki on iki bin yirmi beş tarihinde Bursa Şehir Hastanesi Sağlık Bakanlığı Bakan Yardımcılıkları tarafından yapılan üç yıllık kemoterapi ilaç hazırlama hizmeti ihalesinde kırk yedi milyon T L ile ekonomik açıdan en avantajlı teklifi vermiştir. İş bu ihalenin şirketimiz uhdesinde kaldığına dair kesinleşen ihale kararı tarafımıza tebliğ edilmiştir. Sözleşme içinde yasal sürelerin dolması beklenmektedir. Sasa Polyester'le alakalı da şöyle bir haber var. Erdemoğlu yurt dışında yerleşik küresel bir yatırım kuruluşu ve yurt içinde yerleşik bir kurumsal yatırım kuruluşu ile Sasa paylarının dayanak varlık olarak kullanıldığı bir finansman işlemi gerçekleştirmiştir. Bu kapsamda Erdemoğlu'nun sahip olduğu ve Sasa sermayesinin yüzde sıfır nokta sıfır dördüne karşılık gelen on sekiz milyon adet pay iki T L doksan iki kuruş fiyattan söz konusu yatırım kuruluşlarına satılmış.
ve eş anlı olarak da vadeli işlem sözleşmeleri satın alınarak pozisyon kapatılmıştır. İşlem borsa kotunda özel emir ile gerçekleştirilmiş. Böylece işlemin sonucunda Erdemoğlu Sasa'daki uzun pozisyonunu korumuştur. Erdemoğlu Sasa'yı desteklemeye devam etmektedir ve işlemin net gelirlerinin tamamını Sasa'nın finansman ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla kullanmayı taahhüt etmektedir. İşlem uluslararası finansman kaynaklarının ve yurt içi öz kaynağa dayalı finansman yöntemlerinin en etkin ve verimli şekilde değerlendirilmesine olanak tanırken Erdemoğlu'nun ve Sasa'nın finansal kapasitesini artırmayı ve mali esnekliğini güçlendirmeyi amaçlamaktadır. Yine bugün arkadaşlar Tuğçelik Alüminyum'un sermaye artırım haberi paylaşıldı. Burada yüzde yüz oranda bir bedelli sermaye artırımı, süreç yarın başlıyor. Rüçhan kullanım başlangıç tarihi yarın, yani on bir Aralık iki bin yirmi beş. Rüçhan kullanım bitiş tarihi de yirmi beş Aralık iki bin yirmi beş. yüzde yüz oranda bedelli sermaye artırımı şirket Tuğçelik, yani bu sürece muhakkak dikkat etsinler Tuğçelik yatırımcıları. E, mevcut sermayesi yüz seksen milyondan üç yüz altmış milyon T L'ye çıkacak. Rüçhan kullanım tutarı yüz seksen milyon T L arkadaşlar. Ödeme tarihi payların hesaplara yatacağı tarihte on beş Aralık iki bin yirmi beş. Yine Alfa Solar Enerji'nin bir özel durum açıklaması var. Burada Kırıkkale Organize Sanayi Bölgesi'nde meydana gelen yangın ve üretime geçici ara verilmesi hakkında açıklama şöyle: şirketimizin Kırıkkale Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan üretim tesislerinin bulunduğu alanda on Aralık iki bin yirmi beş tarihinde saat on bir civarında komşu tesiste çıkan yangın nedeniyle Organize Sanayi Bölgesi Yönetimi tarafından güvenlik amacıyla bölgede tahliye kararı alınmış ve bu kapsamda üretim faaliyetlerimize geçici olarak ara verilmiştir. Aynı saatlerde şirketimize ait fabrika binasının dışında üretim hattı ve sahasında ayrı konumda bulunan kesintisiz güç kaynağı odasında elektrik arızasından kaynaklı sınırlı bir yangın meydana gelmiştir. Söz konusu yangın çok kısa sürede söndürülmüş olup herhangi bir can kaybı veya yaralanma meydana gelmemiş, üretim hatlarına ve fabrika binasına sirayet etmemiş ve üretim tesislerimizde yapısal veya maddi bir hasar oluşmamıştır. Üretim faaliyetlerimizin en geç yarın, yani on bir on iki iki bin yirmi beş günü içerisinde yeniden başlatılması planlanmaktadır. Yangından zarar gören tüm komşu tesislere ve çalışanlarına geçmiş olsun dileklerimizi sunarız demişler. Yine D M R unlu mamullerinin sermaye artırım haberi bugün paylaşıldı.
Burada da bedelsiz sermaye artırımında takvim netleşmiş. yüzde yedi yüz oranında bedelsiz sermaye artırımı, toplam bedelsiz pay alma tutarı da bir milyar iki yüz doksan yedi milyon T L. Şirketin mevcut sermayesi yüz seksen beş milyon üç yüz bin T L'den bir milyar dört yüz seksen iki milyon T L'ye çıkıyor. Burada bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi yarın, yani on bir on iki iki bin yirmi beş. Ödeme tarihi payların hesaplara yatacağı tarihte on beş on iki iki bin yirmi beş. Yine Fonet Bilgi Teknolojilerinin bir ihale haberi paylaşıldı. Burada özet bilgi Ankara Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimliği tarafından yapılan ihalenin sonucu hakkında. Açıklamada şöyle. Burada ihaleyi şirket kazanmış arkadaşlar. Açıklama şöyle. Ankara Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimliği tarafından yapılan ve yirmi beş on bir iki bin yirmi beş tarihinde duyurusuna yaptığımız otuz altı ay süreli sağlık bilgi yönetim sistemi hizmet alımı ihalesi sonuçlanmış olup ihaleyi şirketimiz kazanmıştır. Yasal itiraz süreci beklenmekte olup akabinde sözleşme imzalama aşamasına geçilecektir. İhale bedeli de yetmiş yedi milyon dokuz yüz yetmiş bin T L. Yine Trabzonspor'un bir özel durum açıklaması bugün paylaşıldı. Reklam ve sponsorluk hakkında açıklamada şöyle: şirketimiz ile Oğuz İçecek Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş arasında içerisinde bulunduğumuz iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunda geçerli olmak üzere Sarıyer Kola markası ile profesyonel takımımızın şort arkası sponsorluğu konusunda anlaşmaya varılmıştır. Yapılan anlaşmaya göre Oğuz İçecek A Ş şort arkası reklamı ve diğer çeşitli reklam haklarını içeren sözleşme karşılığında şirketimize K D V dahil yirmi üç buçuk milyon T L ödeme yapacakmış. Yine Onkosem'in bugün yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Düzeltme bildirimi diye belirtilmiş arkadaşlar. Burada on on iki iki bin yirmi beş tarihinde saat dokuz otuz birde yayınlanan yeni iş ilişkisi bildirimi sehven hatalı olarak paylaşılmıştı. Doğru açıklama aşağıda yer almaktadır. Şirketimiz yirmi iki on iki bin yirmi beş tarihinde Bursa Şehir Hastanesi'nin üç yıllık kemoterapi ilaç hazırlama hizmeti ihalesine iştirak etmiştir. yirmi bir on bir iki bin yirmi beş tarihinde kesinleşen ihale kararı şirketimize tebliğ edilmiş olup dokuz on iki iki bin yirmi beş tarihinde şirketimiz ile Bursa Şehir Hastanesi arasında üç yıllık kemoterapi ilaç hazırlama hizmeti sözleşmesi kırk yedi milyon T L bedelle imzalanmış. Bu yeni iş ilişkisi ile aylık gelirlere önemli bir katkı sağlanması bekleniyormuş. Yine Mavi Giyim'in bu akşam finansalları açıklandı arkadaşlar. Mavi'de de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. iki bin yirmi beş üçüncü üç aylık bildirim.
Şimdi Mavi Giyim'in bu bilançodaki net karı bir milyar T L oldu. Bir önceki yıl aynı dönemde net kar dokuz yüz seksen milyonmuş. Bu bilançoda bir milyar altı milyon T L net karı var. Yine Mavi'nin bu dönemdeki esas faaliyet karı da bir milyar dokuz yüz kırk dokuz milyon T L. Burada finansman gideri yedi yüz otuz dört milyon bir finansman gideri var. Mavi'nin ödenmiş sermayesi üç milyar sekiz yüz milyon T L. iki bin yirmi beşin dokuz ayındaki net karı iki milyar iki yüz altı milyon. dokuz aydaki esas faaliyet karı da dört milyar üç yüz otuz dokuz milyon. Yani bu şirketlerin esas faaliyet karı güzel ama bu dönemde özellikle finansman giderleri faizlerin yüksek olduğu dönemde şirketlerin fazla geliyor. Yani faizler düştükçe bu tarz şirketlerin, e, kar durumları ileride daha da iyi olabilir arkadaşlar. Şimdi finansman gideri dokuz ayda iki nokta üç milyar. Çeyreklikteki finansman gideri yedi yüz otuz dört milyon. Yani esas faaliyet karından daha düşük net karı var Mavi'nin. Yine Türk Hava Yolları'nın, e, yeni hat açılışı ile ilgili özel durum açıklaması var. Burada açıklama şöyle: ortaklığımız yönetim kurulunca imkanlar ve pazar koşullarına bağlı olarak Liberya'nın başkenti Monrovia'ya tarifeli sefer başlatılmasına karar verilmiş. Yine Anadolu Isuzu'nun bir finansal duran varlık edinimi ile ilgili bir haber var. Şimdi bu haber saat on sekiz otuz ikide paylaşıldı. Açıklama şöyle: şirketimiz tarafından beş Haziran iki bin yirmi dört tarihinde yapılan özel durum açıklamasında Özbekistan Cumhuriyeti Devlet Varlık Yönetim Ajansı ile Özbekistan'da bulunan araç üreticisi J V Sam Auto şirketinin çoğunluk hisselerinin devralınmasına yönelik olarak bir mutabakat zaptı imzalandığı bir on bir iki bin yirmi dört tarihli açıklamamızda şirket hakkında detaylı inceleme çalışmalarının başlatılmasına karar verildiği, otuz Eylül iki bin yirmi beş tarihli açıklamamızda ise şirket sermayesinin yüzde yetmiş beş nokta ikisine kadar olan kısmını temsil eden payların satın alınmasına ilişkin olarak ajansa, burada ajans dediği Özbekistan Cumhuriyeti Devlet Varlık Yönetim Ajansı arkadaşlar. Bu ajansa sunulan teklifimizin kabul edildiği açıklanmıştı. on dokuz on bir iki bin yirmi beş tarihli açıklamamızda tarafımız ile ajans arasında hisse devir sözleşmesi imzalandığı ve şirket sermayesinin yüzde yetmiş beş nokta ikisine tekabül eden payların devralınması karşılığında Anadolu Isuzu tarafından seksen milyon A B D doları tutarında baz satış bedeli ödenmesinin öngörüldüğü, ayrıca hisse devir sözleşmesi uyarınca pay devir bedelinin net finansal borçtaki değişiklikler ile ilgili sözleşmede yer alan hükümler çerçevesinde yapılacak düzeltmeler sonrasında kesinlik kazanacağı kamuoyu ile paylaşılmıştı.
İş bu açıklamamız ile bildiririz ki dokuz on iki iki bin yirmi beşte ajansa kesinleşmiş nihai pay devir bedeli olarak seksen milyon altı yüz altı bin A B D doları ödenmiş olup paylar bugün itibariyle Anadolu Isuzu'ya devredilmiştir. Hisse devri sözleşmesi uyarınca tescil ve diğer tamamlayıcı işlemler önümüzdeki günlerde sonuçlandırılacaktır. Yine haberde bu işin ortaklık faaliyetinin etkisi arkadaşlar, şirketimiz söz konusu satın alma işlemiyle birlikte genişleme stratejisini önemli ölçüde ileri taşımaktadır. Bu adım sayesinde üretim kapasitemiz ve ürün çeşitliliğimiz artacak, yeni coğrafi pazarlara doğrudan erişim imkanı yaratılacaktır. Ayrıca güçlü Ar-Ge altyapımız ile entegrasyon süreçlerinden kaynaklı verimli kazanımları beklemekteyiz. Böylece ortaklık faaliyetlerimizin hem ölçek hem de rekabetçilik açısından güçlenecektir denmiş arkadaşlar. Bir haberde Tera Portföy Yönetiminin burada pay alım satımı ile ilgili bir bildirim paylaştılar. Tera Portföy'ün haberi şöyle. Tera Portföy Yönetim A Ş'nin kurucusu ve yöneticisi olduğu Tera Portföy dördüncü hisse senedi serbest fon. Burada e, Tera Yatırım Teknoloji Holding A Ş yani TEHOL paylarında sekiz on iki iki bin yirmi beş tarihi itibariyle, burada arkadaşlar virgülleri şimdi yanlış okumak istemiyorum da, burada arkadaşlar rakamlar şöyle: dokuz milyon yüz seksen sekiz bin yedi yüz altmış dokuz nominal pay mı? Virgül var, nokta var. Tam çıkaramadım. Bundan dolayı böyle size yakınlaştırayım ve e, burada dokuz milyon yüz seksen sekiz bin yedi yüz altmış dokuz nominal pay diyelim alımı ve on beş milyon yedi yüz seksen iki bin nominal pay satımı gerçekleştirilmiş olup yapılan işlemler sonucunda şirket sermayesi içerisinde toplam pay oranı yüzde on beş nokta on altıdan yüzde on dört nokta seksen üçe düşmüş. Sahip olunan payların gün başı nominal tutarı üç yüz iki milyon, sahip olunan payların gün sonu nominal tutarı da iki yüz doksan altı milyon. Böyle bir pay satış haberi paylaşıldı Tera Portföy Yönetim A Ş'den e, TEHOL hissesi ile ilgili arkadaşlar. Yine tedbir getirilen hisseler var bu akşam paylaşılan. Burva payları on bir on iki iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından dokuz Ocak iki bin yirmi altı tarihli işlemlere seans sonuna kadar emir paketi tedbiriyle işlem görecek. Yine tedbir getirilen hisselerde Sanel ve V K F Y O hissenin kodu arkadaşlar. Bu payda on bir on iki iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından dokuz Ocak iki bin yirmi altı tarihli işlemlere seans sonuna kadar tek fiyat işlem yöntemiyle işlem görecekmiş. Bir de C V K Maden'in yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle: şirketimiz C V K Maden İşletmeleri Sanayi ve Ticaret A Ş ile küresel emtia şirketi Trafigura arasında başlatılan stratejik işbirliğinin devamı olarak krom satışına yönelik yeni bir ön alım sözleşmesi imzalanmıştır. Yeni anlaşma kapsamında iki bin yirmi altı Ocak iki bin yirmi yedi Ocak döneminde aylık düzenli sevkiyatlar halinde gerçekleştirilecek krom cevheri teslimatları karşılığında Trafigura'dan yetmiş milyon A B D doları, burada yaklaşık iki milyar dokuz yüz yetmiş milyon T L yapıyormuş. Bu tutarda ön ödeme sağlanacaktır. Krom cevherinin nihai satış fiyatı, e, teslim esasına göre uluslararası krom fiyat endeksleri üzerinden belirlenecektir. Sözleşme ayrıca üretim planlamasında esneklik sağlayan ilave hacim imkanlarını da içermektedir. Bu haber bu akşam saat on sekiz kırk beşte paylaşıldı. Yani piyasa kapanışından sonra paylaşıldı. Ön ödeme tutarının otuz milyon A B D doları peşin, kalan kısmının ise üçer aylık dönemler halinde her biri on milyon A B D doları tutarında dört eşit taksit ile ödenmesi kararlaştırılmıştır. Ön ödeme tutarını aşan teslimat bedelleri ise ürün sevkiyatları gerçekleştikçe ayrıca tahsil edilecektir. Bu sözleşme taraflar arasında bugüne kadar imzalanan beşinci büyük anlaşma olup C V K Madencilik ile Trafigura arasındaki ticari işbirliğinin çok yıllı ve sürdürülebilir bir tedarik ticaret platformuna dönüştüğünü göstermektedir. Stratejik işbirliği şirketimizin ihracat gelirlerinde öngörülebilirliği artırmakta, küresel pazardaki konumunu güçlendirmekte ve uzun vadeli büyüme hedeflerimize önemli katkı sağlamaktadır. C V K Madencilik üretim kapasitesini artırma ve operasyonel verimliliğini geliştirme vizyonu doğrultusunda çalışmalarını sürdürmektedir. Trafigura ile genişleyen çok sözleşmeli işbirliği şirketimizin küresel ticaret ağındaki büyümesinin temel unsurlarından biri olmaya devam edecektir denmiş haberde. Yine tedbir getirilen hisselerde Borlis ve Ensari payları on bir on iki iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından dokuz Ocak iki bin yirmi altı tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Bir de bugün arkadaşlar borsamız yüzde sıfır nokta kırk düşmüştü BIST yüz endeksi. BOFA tarafını sizlerle bir paylaşayım. Bank of America müşterileri bugün altı yüz yetmiş dört milyon T L net satışla günü geride bıraktı. BOFA tarafı netli satıştaydı. BOFA'nın en fazla aldıklarını sizlerle paylaşacağım. BİM Birleşik Mağazalar en fazla BİMAS alınmış. Net alış altı yüz elli dört milyon T L oldu.
Akbank hissesinde net alış altı yüz iki milyon T L, Koç Holding'de üç yüz kırk dört milyon, Aselsan'da iki yüz doksan üç milyon, Tüpraş'ta yüz doksan bir milyon, Türkiye Garanti Bankası'nda yüz altmış altı milyon, Pegasus'ta yüz altmış üç milyon, Türkiye Şişe ve Cam Fabrikalarında yüz kırk dört milyon, Coca-Cola İçecek'te yüz kırk iki milyon, Turkcell hissesinde de yüz otuz iki milyon T L'lik net alış yapılmış. Videoyu daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Şirketlere ve gündeme ait haberleri sizlere aktarmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.